Günaydın. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Hem vaktim yoktu hem de havalar çok sıcaktı. Hiçbir şey istemiyordum. Hala çok sıcak. Bugün dedim ki bir vlog başlatayım artık. Eskisi gibi sürekli video atayım. Kahvaltıyı hazırladım. Uyandım. Eşim de ben uyanmadan çay demlemiş. Şimdi de o yatmış arkamda. Onu bekliyorum. O uyandıktan sonra kahvaltıya oturacağız. Nilhan gene iki arada bir derede geziniyor. Kahvaltıyı yaptıktan sonra yapacağım şeyleri size gösteririm. Büyük ihtimal dün pikniğe gitmiştik arkadaşlarımızla. Onun poşeti burada, içini yerleştirmem lazım. Sonrasında çamaşır işim var. Daha önceden balkona astığım çamaşırlar var. Ütü işim var. Bunlarla uğraşacağım. O zaman <laughs> tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nilhan da böyle pasaklı kukuli. Uykudan yeni uyandı o da. <laughs> Elinde telefon geziyor. Gel anneciğim, saçlarını toplayalım. Evet, ben bugün limonata yapacağım. Şu baş kısımlarını alayım. Limonlarımı hemen böleceğim. Yaz günlerinde güzel oluyor, ev yapımı olan.
Evet, şimdi içine de bir su bardağı şeker koyacağım. O döktüm şekeri. Keşke şurada yapsaydım. Bu şekilde koydum. Biraz bunu ovalayacağım. Şu kenarını şekerle. Kapağını kapattım. Bunu buzdolabına koyacağım. Orada 1-2 saat beklesin.
Ben mutfağı topladım. <laughs> Orada video kesilmiş, haberim olmadı. Sonrasında Nilhan'ı uyuttum. Şimdi Nilhan'a yoğurt çıkartacağım. O alına dursun. Bir mutfağın yeri kaldı. Onu da yaptıktan sonra, bu arada süpürgeden memnun muyum değil miyim ondan da bahsedeceğim. Bu videoda olmaz büyük ihtimal. Bir sonraki videoda olur. Zaten süpürdükten sonra memnun muyum değil miyim anlarsınız da. O zaman hadi hep beraber mutfağımızı süpürelim. Yerini de bitirdikten sonra ütü işine geçeceğim. Çok sıcak, ütü yapasım yok ama mecburen yapmak zorundayım. Artık tişörtümüz kalmadı. O yüzden ütülere başlayacağım. Şimdi ben süpürgenin içini boşalttım. Gördüğünüz gibi. Mutfağı süpürdükten sonra size tekrar içini göstereceğim. <laughs> Farkı anlayacaksınız. Bu arada mutfağımı her gün, mutfağı değil tüm evi her gün süpürüyorum. Her gün süpürsem de gene aynı şekilde toz çıkıyor. O zaman başlayalım. Evet, bu toz <laughs> oturma odası, balkon ve mutfaktan çıkan, gördüğünüz gibi saçları da bu şekilde topluyor. Ve her gün süpürülmüş ev dediğim gibi. Bu şekilde, yani makineden <laughs> çok memnunum diyebilirim. Tekrardan merhaba, ben mutfağa girdim. Nilhancığım dur anneciğim. Mutfağa girdim, yemekleri yaptım. Ütülere geçecektim. Limonatayı da yapayım dedim. Dolaba koyayım. Ama çorbam taştı. Her yeri batırdı. Şimdi onu üstün körü temizledim. Burada da mercimek yemeği yapıyorum. Bu mercimek yemeğini bu yörelerde bilen yok. Marketteki mercimekler de büyük büyük oluyor. Onları sevmiyorum. Yani bizim yörede böyle küçük küçüktür. Daha güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Şöyle göstereyim. Aklıma bu geldi. Sıcakta da <laughs> bakliyat yenmez ama. Şimdi limonatayı yapacağım. Ütüler büyük ihtimal yarınki videoya kaldı. Onları da bu akşam yaparım büyük ihtimal. Limonata yapayım, size de son halini çekeyim. Videoyu orada sonlandırayım. Ben şimdi limonataya suyu ekledim. Şekerini eritmek için biraz böyle karıştırıyorum.
Şöyle limonlarımı da biraz daha böyle ezdireceğim kaşıkla. Sonra da onu süzdürüp en son halini sizinle paylaşacağım. Bu arada ben bunları böyle süzgeçten de ezdiriyorum, geçiriyorum tekrardan. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu an tabii elimde kamera olduğu için yapamıyorum. Ben bunları bu şekilde ezdireceğim. İçleri bittikten sonra süzüp dediğim gibi şişeye koyup size çekeceğim. Evet, limonatamın son hali bu kadar çıktı. Şişeye koydum. Şimdi dolaba koyacağım. Tadına baktım, çok güzel olmuş. O yüzden <laughs> çok mutlu oldum. Emeğime değdi. Dediğim gibi tek tek limonları süzgeçten geçirdim. Sonrasında bir su bardağı şeker koymuştum en başında da. Sonra onu aldığı kadar su koydum. Göz kararı su koydum. Bir şişe etti. Herhalde bu şişede 1,5 litre ya da 1 litredir büyük ihtimal. Bugünlük bu videoyu sonlandırıyorum. Çok yoruldum. Yani güya ütü falan yapacaktım. Çamaşırlarla ilgilenecektim ama olmadı. <laughs> Bir de çok sıcak. Mutfaktan çıkamadım, öyle söyleyeyim size. Zaten ev hanımları bilirler. Mutfağa girdik mi çıkamıyoruz. Bu arada 1000 abone oldum. Beni izleyenlere çok teşekkür ederim. Desteklerinizin devamını bekliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.